Yarın bayram, erken kalkın çocuklar. Giyinelim en güzel giysilerimizi. <laughs> Bu yarın bayram olacak bakayım. Elimizi öpün bakayım. Öpün öpün öpün. Elimizi öpün öpün öpün. Sakın huysuzluk yapmayın çocuklar. Yarın bayram, erken kalkın çocuklar. Giyinelim en güzel giysilerimizi. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Yarın annemizi üzmeyin sakın. Yarın hiç kimse annesini, babasını, ablasını ve kardeşini üzmesin. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.